Siz de nadir insanlardan mısınız? İşte bu on özelliğe en azından dördü sizde varsa, dünya üzerindeki nadir insanlar listesine adınızı yazdırabilirsiniz. bir. Önemli şeylere odaklananlar. Zorluklarla başa çıkabilen, kontrolü elinde tutan ve hedeflerine yeni yollar bulabilen bu insanlar, kaşiflerin ve mucitlerin topluluğuna dahil olur. iki. Çok çalışanlar. Tembelliği reddeden ve hayallerini gerçeğe dönüştürmek için ellerinden gelenin en iyisini yapan insanlar, nadir bulunan bir tip oluşturur. İç seslerine güvenenler. Güçlü sezgilere sahip olan ve hissettiklerine göre hareket eden bu insanlar, genellikle doğru kararlar alır ve nadiren yanılırlar. dört. Az sayıda arkadaşa sahip olanlar. Yalnızlığı tercih eden ve sessizliği benimseyen bu insanlar, dikkatlice seçtikleri birkaç yakın arkadaşlarıyla mutlu olurlar. beş. Duygularıyla hareket edenler. Empati yetenekleri üst düzeyde olan ve yardım etmekten çekinmeyen bu insanlar, duygusal olarak yoğun bir hayat yaşarlar. altı. İnsanları okuyabilenler. Zihinleri okuma yeteneğine sahip olan ve yalanı kolayca fark eden bu insanlar, kötü niyetli kişilerle karşılaştıklarında kendilerini koruyabilirler. yedi. Vizyonerler. Yaratıcı fikirleri olan ve dünya ile paylaşabilecekleri birçok yenilikçi düşünceye sahip olan bu insanlar, birçok büyük firmanın kurucusu olmuşlardır. sekiz. İlham vericiler. Kendi tarzlarına ve vizyonlarına sahip olan bu insanlar, çevrelerindekileri etkileyerek ilham verirler ve genellikle sevilir ya da nefret edilirler. dokuz. Yazmayı sevenler. Düşüncelerini ve duygularını yazarak ifade eden ve bu şekilde huzur bulan bu insanlar genellikle yalnız olmayı tercih ederler. on. Problem çözmede usta olanlar. Büyük resmi gören ve sorunlara çözüm bulabilen bu insanlar, grup içinde liderlik rolleri üstlenirler ve sorunları hızla çözebilirler. Eğer bu özelliklerden en az dördü sizde varsa, siz de dünya üzerindeki nadir insanlar arasında yer alıyorsunuz demektir. Bu özelliklerden kaç tanesi sizde mevcut?